ANK Metal olarak 2018 yılında kurulduk. 2018 yılından bu yana Ankara'da başlayan serüvenimiz Eskişehir ve Bakü olmak üzere şu anda iki farklı noktada, üç farklı noktada devam etmekte. İki ortaklı bir şirketiz. Yaklaşık 16 yıldır sektörün içerisindeyiz. Çok farklı ürün gruplarında hizmet vermekteyiz. Satışını gerçekleştirdiğimiz ürün gruplarından bahsetmek gerekirse yapı malzemeleri üzerinde panel ve diğer grupları burada görebilirsiniz. Onun dışında burada görmüş olduğunuz ürün grupları ST37 kalitede olup genelde panel çit üreticilerin kullandığı ürünler. Burada görmüş olduğunuz kalın grup ürünler örneklemek gerekirse ve yukarıdaki ST52 grubu ürünler savunma sanayi için stoklarımızda tuttuğumuz diğer ürün gruplarından bazılarıdır. Onun haricinde tabii ki stok sahamız bunlarla sınırlı olmamakla beraber burası bizim showroomumuz olup sadece burada ürünlerin görsellerini sergilemekteyiz. Bunun haricinde birden fazla depomuz ve birden fazla stok sahamız mevcut olup çok farklı ürün gruplarını çok büyük montantlarda tedarik edebilme kabiliyetine sahibiz. SteelOrbis bize 3 yıl içerisinde, 3 yıldır aktif olarak çalışmaktayız. 3 yıl içerisinde son kullanıcı manasında büyük kazanımlar elde etmemizi sağladı. Müşterilerimize bir kere ulaştık. Akabinde ikinci, üçüncü ve dördüncü satışları yapabilme kabiliyeti kazandırdı. Ve firmamızın tanıtımında büyük bir rol oynadı. Kendilerine teşekkür ederiz.